Bu hayatta istemesen de muhakkak bir şey olmak zorundasın. Hırsız olursun, katil olursun, doktor olursun, öğretmen olursun, işçi olursun, üçkağıtçı olursun, kumarbaz olursun, orospu çocuğu olursun, yazar olursun, ressam olursun, pompacı olursun, anne olursun, baba olursun. Bir şey olmak zorundasın. Hiçbir şey olamazsan hiç olursun, piç olursun. Ne olursun? Hiç olursun, piç olursun. Bunu unutma, oldu mu? Bir insanın işi yoksa ona boş yere borç para vermeyin. Bir kadın sizi sevmiyorsa onu boş yere üzmeyin. Onu yitirdiğimin farkındaydım. Onu benden Tanrı ve yaşamına giren öteki adamlar çalmıştı. Anthony Quinn, tek kişilik tango. İki kişinin bildiği sır değil, aşktır. Cahil pompacı, namı diğer dantelektüel adam. Aşkımız sonsuza dek yaşayacak. Çünkü yarım kalacak. Woody Allen. Biraz önce sözün sahibini söylemeyi unuttuğum için bu videoyu tekrar çekiyorum arkadaşlar. İyi bir insan olmaya çalışmayın. Buna mecbur değilsiniz. İyilik çalışarak olmaz. Size göre ben bir ateistim. Tanrı'ya göre sadık bir muhalefet. Woody Allen.